Akvaryumca kanalına tekrardan hoş geldiniz hobidaşlarım. Bugünkü konumuz vatoz balıkları ile ilgili. Daha doğrusu vatoz balıklarına ceviz yaprağı nasıl verilir, onunla ilgili olacak. Benim kullanmış olduğum bir yöntem var arkadaşlarım. Sizlere onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle ceviz yapraklarımızı gösterelim. Ben bunları ceviz yaprakları dalları kuruduğu zaman, yani de, ceviz yaprakları kuruduğu zaman topluyorum. Kesinlikle yeşilken koparmıyorum. İlaçlı ceviz ağacının ilaçlı olmasına dikkat ediyorum. İlaçlı olmamasına dikkat ediyorum. Yani ilaçlı ise eğer koparmıyorum. Özellikle ceviz ağaçları küçükken onlara ilaç veriliyor. O ağaçlardan toplamamaya çalışıyorum. Daha büyük ceviz ağaçlarında ilaçlanma bırakıldığı zaman o zaman topluyorum. Şimdi catappa yaprağı yerine kullanıyorum. Catappa yaprağının tanesi üç dört lira arkadaşlar. Ama bu e, maliyetsiz, sıfır maliyet. Ben kendim bunları doğadan toplayıp vatoz balıklarıma veriyorum. Şimdi kendimin kullandığı yöntemden bahsedeyim. Şimdi şunu küçük yaprağı şöyle koyalım. Büyük yaprağı da koyalım arkadaşlar. Hem küçük vatozlarım var bildiğiniz üzere, şöyle küçük yavru vatozlarım. Bir de böyle anaç vatozlarım var. Bunları veriyorum. Şimdi büyüğünü anaç vatozlara, küçüğünü de yavru vatozlara vereceğim. Şimdi arkadaşlar şu kaynattığımız, şöyle güğümü göstereyim. Suyu şöyle kaynak su. Şu şekilde göstereyim. Bu su bize yeterli. Yaprağın üstüne suyla dolduruyoruz bu şekilde. Şöyle alt üst edelim. Sıcaktan salacaktır kendini yaprak. Şu şekilde şimdi koparmamaya dikkat edelim. Yaprağın hastalıklı olup olmadığını da anlayabiliriz. Üstünde benek benek şeyler varsa hastalıklıdır. Veyahut da herhangi bir canlı onu yediyse kurt gibi, o sağlamdır arkadaşlar. Onlardan alabilirsiniz. Şimdi bu e, suyla birlikte kendini salacaktır. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika bekliyorum bu şekilde tasın içinde. Yapraklar kendini salıyor. Kahverengi bir su salıyor arkadaşlar. O suyu kesinlikle akvaryumumuza karıştırmıyoruz. Ben yaptığım yöntem on beş dakika bekliyorum. Su soğuyunca o kahverengi suyu süzüyorum ve yaprağı temiz suyun altına tutuyorum. Ondan sonra e, vatoz balıklarımıza veriyorum. Birkaç gün içinde bitiriyorlar zaten. Ondan sonra bu iskelet bölümü kalıyor arkadaşlar. Videonun sonuna doğru onu da gösteririm.
O bittiği zaman, yani daha doğrusu yaprak kısmı bittiği zaman, o iskeleti kaldığı zaman alıyorum ve onu çöpe atıyorum. Vatoz balıklarım severek tüketiyor. Şu şekilde arada ters düz yapıyorum ki altlı üstlü şey yapsın. Sıcak suda mikrobunu kırsın. Hem suyunu salsın diye. Yani dünya para vermeye gerek yok. Yaprağın tanesini üç dört lira istiyorlar. Gerek yok arkadaşlar. Aynı işlevi gördüğünü düşünüyorum. Vatoz balıklarına çok faydalı. Canı gönülden verebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zararı yok. Kesinlikle zararını görmedim. Dostlarım, suyumuz soğudu. E, yapraklarımız düzleşti. Pis suyunu saldı. Şimdi sizinle birlikte yaprakları düşürmeden tek elle yapabilirsem. Şimdi, şimdi böyle temiz suyun altına tutuyorum arkadaşlar. Güzelce temizledikten sonra şöyle balıklarımızın olduğu akvaryuma salıyoruz. Suyu çektikten sonra yavaş yavaş aşağı düşecektir arkadaşlar. Veyahut da ben bir şeyle bastırırım. Şimdilik işlem bu kadar. Yediklerinde kabuklarını nasıl kaldığını, yani kabuk dediğim o iskelet kısmının nasıl kaldığını size tekrar çekerim. Yaklaşık beş gün geçti yaprağı attıktan sonra. E, buradaki vatozlarımız küçük olduğu için şu şekilde göstereyim. Yavru vatozlar pek bitiremediler ama sonucu göstermek açısından şuradaki yaprağımızı gösterelim. Şöyle artık neredeyse iskeleti kalmış yaprağın. Vatozlar geldiğim için korktular. Işıkları yaktım böyle. Gece, şu anda gece saatleri. beş gün geçti arkadaşlar bu yaprağı attığımdan beri. Yavaş yavaş artık bu yaprağı çıkaracağım. Vatozlarımız bunu tükettiler. Şöyle erkek vatozumuz burada. Dişi burada. Geldiğimde yaprağın üzerindeydiler ama kaçıştılar. Yaprakla, ceviz yaprağıyla ilgili anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Sadece şey vermiyorum, yani kuru yemle beslemiyorum. Arada salatalık, onun videosunu da çekeceğim. Salatalık verdiğimde. Arada kapya biber, ıspanak ve bezelye de veriyorum. Bezelye bir iki sefer vermiştim, yani çok vermemiştim. Şöyle göstereyim bu yaprağımızı son bir kez. Bunu fazla tüketememişler. Bunu daha tutacağım.
Şöyle yavru vatozlarımız maşallah diyelim arkadaşlar. Onlarla ilgili de ölümlerimiz bitti. Videoyu sonlandırmak açısından çok uzatmak istemiyorum. Bu yaprağımızı alacağız. İşi bitti bunun artık. Böyle yaprak verebiliriz. Catappa yaprağı yerine ceviz yaprağı diyorum. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a emanet olun.